Evet arkadaşlar.
Görünüyor, görünüyor mu?
Şimdi biz at binmeye geldik. <laughs> Geldik şimdi arkadaşlar, böyle bir yer.
Şunlara bak. Sağ tarafa bak Şenay.
Nerede?
Sağda orada duruyor. Onları sevebilir miyim?
O midilli galiba.
Biliyor.
Böyle arkadaşlar. Evet, midilli bu. Atı etmek için yer var. Bir de at var.
Midilli bunlar, midilli.
Midilli.
E büyükmüş bu, değil mi?
Böyle geziyorlar arkadaşlar.
Ama bize göre küçük yani.
Arkadaşlar ben şimdi sevmeye çalışacağım ama çok fena. Dur. Seni sevebilir miyim? Dur, çok yaklaşma kızım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ama bu atlar bizi sevmedi galiba.
Oo. Melek çok korkuyor.
Bu at Arap at konakmış. Diğeri İngiliz. İngiliz'i açsalar aslında o daha medenidir belki. Türk yok mu ya?
Kimse yok kızım burada. Bunu tek bırak.
Türk olsa iyi anlaşırdık. Bu Arap ya.
Sevebilir miyim seni?
Sevme. Fotoğraf çekin.
Sen sevdin mi?
Sevdim ama korkunç tepiyor. Baksana bir gözüyle sana bakıyor, bir gözüyle bana. <laughs>
Ua, ua.
Çok fena bu.
<gasps> Çek hadi fotoğrafını çek.
Tamam. Yan çekiyorum.
Güzelmiş bu.
Yani. At gitti. Pişt. <laughs> Tamam.
Oğlum sevemiyorum ha.
Hadi gel.
Oğlum sevemiyorum, dokunamıyorum.
Oy!
<gasps> Ne yaptı?
Çok korkunç.
Meryem dikkat et.
Tüyleri şey yapıyor. Gel fotoğraf çek bari beni.
<gasps> Sakalları var.
Seni nasıl çekebilirim ki? Çıkmıyorlar.
Hadi git dön. Çekeyim hadi.
Meryem sevecek mi?
Sırtındaki desene baksana.
Ha?
Aynen.
Sırtındaki desene.
Evet, harita gibi.
Ey güzel Allah. Sinirleniyor demek ki.
Sırtındaki ne var? Oo bak sakin sakin sev.
Bak seni çekiyor ablaya bak. Ablaya bak. İstemiyor mu?
Apache. Kokla çekiyor. Isıracak birazdan, dikkat edin.
Niye?
O pozisyona geç.
Bak bak.
At ısırayım olmaz kolay kolay.
Bakıyor zaten. Çok fena.
Sevebilirsin Meryem bak. Önce yaklaş. Şöyle.
Tüylere bak. Elin terliyse hiç sevme.
Gitti.
Elini böyle sil.
Arkadaşlar bunlar ufak atlar. Midilliler bunlar.
Çikolataymış adı. 10 yaşında.
Sevebilir miyim?
Sev tabii oğlum bir şey.
Bak Meryem gelse. Meryem'i çek. Meryem sevecek. Gel annemler gel. Korkma. Tamam benimle beraber tut elimi. Meryem bir de üstüne bineceksin ama bunun sen kork. Bak ne kadar sakin gel.
Ben bilmeyeceğim.
Gel
Meryem. Ay Meryem bilmeyecek, okey.
Bak şöyle şöyle yap Meryem hiçbir şey yapmıyor bak. Meryem. Meryem gel. Bak böyle. İyi hadi gidiyoruz. Hadi gel. Niye korkuyorsun ya? Arkadaşlar geldik, bu şekilde ücretler var. Şimdi bekliyoruz. Böyle de var. Orman gezileri. Fiyatları var. Böyle arkadaşlar şimdi neye binsek ne yapsak onu konuşuyoruz. Burada hem göl turu varmış hem orman turu var. Yani biz göl turu yapacağız galiba. Burası böyle göl. Daha düşünüyoruz. Böyle. Evet arkadaşlar şimdi biz parayı verdik.
Evet arkadaşlar.
310 lira verdik iki kişi. Atların gelmesini bekliyoruz şimdi. Atlar gelecek sonra bineceğiz ve gideceğiz. Çok heyecanlıyım. Geldi arkadaşlar atlar. Daha da geliyor şu an.
Yavaş gidiyorlarmış.
Robot gibi olmuşlar ha.
Çok havalı.
Arkadaşlar.
Hazır mıyız?
Melek çekil Melek.
O kadar da koş demedik.
Son düzlükte Kendisi gidiyor mu? Abi.
Melek dikkat et.
Son anda kaptırdın abi be.
Şey yapamayız ha.
Kendisi gelen.
Kendimizi çekemeyiz çünkü iki elimizle de tutmamız lazım.
Vallahi kaptırdın yeri. Abi.
Aha.
Vereyim abi.
Şimdi form dolduruyoruz.
Anıların suya binmesi lazım. Dur. Alabilirsiniz. Şu an Ömer müsait. Ekrem abi.
Tamam.
O bir kişi özellikle koşmak istiyor.
Ben yardımcı olacağım.
Tamam, nereden tutunacağım buradan mı?
Tamam, haberin olsun.
Buradan. Buradan tutacağız seni. Sağa çekince sağa gider, sola çekince sola, ikisini beraber
Gel.
Tamam.
çekince.
Bu yamuk gidiyor. Bunun kafası yamuk bu arada, haberiniz olsun.
Niye yamuk söyleyeyim mi?
Sağa doğru çekiyorum çünkü.
At ya demek ki neymiş?
Ama sağa gitsin diye.
Ama sen sağa doğru kısa tuttuğun için atın kafası yamuk duruyor.
Oo çok iyi yalnız. Oo hızlanıyor, yapmayın öyle. <laughs>
Gitmesi lazım.
Bayağı iyi yalnız. Evet.
Sağa çekince sağa, sola çekince sola, X'in çekince duruyor. Gel sağa doğru.
Hey. He? Ben şu an var ya bıraktım bildiğin. Kendi gidiyor. Biraz.
Böyle mi yapmam gerekiyor? Gidiyor. Ha, otlanmaya çalışıyor ama engelledim. Daha güzel olur. Bu niye duruyor? Evet, neden duruyor? Neden duruyor? Göle girer mi çok sağa çekersen?
Girmez.
Baba benimki habire yemek yiyip durdu.
Yemek mi yiyor? Tüh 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 tüh.
Baba üstüne getireyim mi?
Hangisini abi? Abi bir kilometre önüme abi bastım bak gitti.
Dur deyince duracak.
Evet durdu anacığım.
Git dese de orada duracak o.
Çok güzeldi bu.
Anladın mı Melek?
Anlaştık. Ay, bacaklarım koptu. Ay basamıyorum.
Ne oldu? Çok kötü.
Evet.
Güzeldi.
Şapkadan yüzüm bile gözükmüyor.
Çıkar şapkanı.
Seveyim mi bir şey yapmıyor.
Baba habire yemek yedi ya benimki.
Bak benimki yine gidiyor.
Anne yol boyunca habire eğilip çimen yedi. Habire kaldırıyorum yine yiyor.
Al işte bak eline
Seninki demek ki çok aç.
<laughs> Benimki gibi baba, ben gibi habire yemek yiyor.
şey veriyorlar. Sopa. Öyle vuruyor. Bana dediler ayağınla vur.
Sabahtan beri hiç durmuyor galiba.
Ha?
Atının fotoğrafını çeksin.
Evet. Saat 12'den sonra başladı. 12'de.
Bak sopa verdiler daha hızlı.
Meryem sana bakıyor. <laughs>
Atlar at gözlüklerini takıyormuş. Yani şu anda bir tek suya bakıyor.
Bana da sopa verselerdi vururdum. Daha hızlı.
Hmm.
Öne doğru bakınca tek öne bakıyor.
Kendi ayağımla vurmaya çalışıyorum. Hareket etmiyor.
Ay seçerken dokunmaya
Şenay'a yaklaşmak için.
İyi.
Orada adam çekti bizi.
Hadi gidiyoruz mu?
De küçükleri olan yere geldik. Meryem bunlara binecek.
Meryem çok Şimdi çıkacak bu.
Versin. Sizden bineceğim ata mı?
Alt taraf.
Efendim?
Alt taraf.
Alt tarafta gidiyor.
Tamam, alt taraf.
Üst taraf fark ediyor.
Niye?
Buyurun efendim.
Ne fark
Arkadaşa verirsiniz. Buyurun.
Neyi fark ediyormuş?
İstersen ya da başka da çıkartırım ya da şunu çıkartırım. Buna göre ufak görüyorsunuz.
O çok korkunç ya. Biraz daha büyük olsa daha
Sussana Melek.
Evet, istersen de evet. Hadi bakalım gel. Çık sandalyeye.
At ayağını.
At sağ ayağı şimdi hemen.
At ayağını.
Otur otur sen. Geçir oraya ayağını.
Geçir iyice.
Şuraya oturulur mu?
Geçiremedi ayağını.
Bayağı da geçirelim şöyle.
İyice sok. Ha.
Tamam, sağa sola dönme, düşmez.
Tutun.
Tut onu da.
Onu da tut, onu da tut.
Hadi bakalım.
Meryem bak etrafına.
Ayağını çok sıkı.
Bir şey yok.
Korkma, serbest bırak kendini.
Topuklarını aşağı yap biraz.
Oynatıyor yanından herhalde.
Ay çok güzel maşallah.
Fotoğrafını çek sen de kızım. Çek.
Baba. Baba. Elini bırakırsan yere düşer. Sağa sola sağa sola gidip gidip duruyor. Zaten iki elimle düşeceğim. Yavaş. Ne sürdün? Sen buna mı bineceksin?
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane şelale varmış. Oraya geldik. Size orayı gezdireceğim. Böyle bir şey var. Oyun oynanıyor galiba burada. Arkadaşlar çok güzel bir şey bulduk. Şu anda. Şöyle şuradan böyle kayıyorsunuz.
Dur, nereye gitti adam? Daha demin burada bir tane adam asılıydı.
Oraya kadar. Oha. Şelal.
Çabuk bakmamız lazım.
Ama fiyatı ne kadar?
Oha, adam yok olmuş. Melek ya ağaca takılırsak böyle şeyden gidiyor. Geliyor arkadaşlar adam. Adam geliyor. Bismillah. Oh, çarptı. Arkadaşlar böyle bir yer. Ve bir sürü kişi var. Şuradan akıyor şelale. Şöyle. Daha demin bir tane adamın papağanı vardı. Benim koluma koydu. Meryem gidiyor şu an.
Aşağı mı iniyorlar? Meryem'i niye tek yolladı?
Tek başına gitti şu an. Kendini özgür hissediyor galiba. Kendini özgür hissediyor. Ya iterlerse suya git, Meryem'in yanında git. Ay, itecek çocuk. Meryem tek başına gidiyor. Ay. Meryem tek başına gidiyor şu an. Meryem el salla. Melek de geliyor arkadaşlar. Ben de gideceğim, yakından çekerim hep.